Merhaba arkadaşlar. Öncelikle e, sizlere genel bir bilgilendirme yapacağım. Bir video olacak bu. Şu anda hali hazırda vizelerin çok zor verildiği ve Polonya'nın dahi vize vermediği, red verdiği bir dönemdeyiz. Daha önce de Amerika ve İrlanda başvurum olmuştu. Onlar olumsuz sonuçlandı ve sonrasında nereye gidebilirim diye bir araştırma içine girmiştim. Ben de sizler gibi. Özellikle son dönemde daha zor oldu. Biliyorum, farkındayım. Polonya'nın dahi artık vize vermediği, red verdiği bir döneme geldik. Ve bu alternatifi sizlerle paylaşmak istedim. Çünkü hepinizin yüksek lisans veya lisans için yurt dışında okuma hayali olduğunu biliyorum. Hayalinizi gerçekleştirmek için bir alternatifiniz var ve bu Riga, Letonya. Schengen bölgesinde olduğu için de bütün Schengen bölgesini gezebilirsiniz. Ufak bir örnek olursa altı ay olmadı geleli, dört beş ay oldu ve ben sanırım on iki tane ülke gezmiş oldum Schengen bölgesinde. Sizler de yapabilirsiniz ve bu Riga Letonya'ya vizemi on gün içinde aldım. Riga Letonya'nın çok kolay vize verdiğini çok rahatlıkla söyleyebilirim. Özellikle eğitim için Riga Teknik Üniversitesi dünyada ilk yedi yüz elli e, sırasına girdiği için de vize almanız çok kolay oluyor o okula kabul aldıktan sonra. Size isterseniz Riga Teknik Üniversitesi hakkında detaylı bilgiler verebilirim ama genel anlamda Baltıklar'da bulunan Riga, Letonya'nın en eski ve köklü üniversitelerinden bir tanesi ve bilgisayar anlamında da çok güzel bölümleri var. Ben Business Finance bölümünü seçtim. Yüksek lisans olarak geldim buraya. Daha önce İstanbul'da lisans eğitimimi tamamlamıştım. Ve sizlerin de Riga Teknik Üniversitesi'nde kolaylıkla kabul alıp daha sonrasında vizenizi on gün içinde alıp burada en azından başka ülkeler isteseniz bile ilk basamak olarak değerlendirmenizi istediğim için sizlerle paylaşmak istedim. Türkiye'de vize almak çok zor oluyor. Bunun farkındayım. Belki de buraya geldikten sonra aldığınız oturumla başka bir ülkeye yaptığınız bir başvuru olumlu değerlendirilebilir. Benim de öyle bir e, düşüncelerim var, planlarım var. Belki daha sonraki videolarda sizlere bunlardan da bahsedebilirim. Ama ilk açılış videosu olarak ben kendimden bahsetmem gerekirse ben Riga'ya e, yüksek lisans için geldim. Şu anda hazırlık eğitimi alıyorum. İngilizce yeterliliğim yoktu. I E L T S sınavı vermedim. Direkt okulun kendi sınavı ile buraya hazırlık eğitimi al-, alıp ondan sonra yüksek lisansa başlayacağım. Bu şekilde geldim. Şu anda benim Riga'da dördüncü ayım. Riga, Letonya, e, Schengen bölgesinde olup Euro kullanan bir bölge. Fakat bu gözünüzü korkutmasın kesinlikle.
Riga'daki e, yurtlar hakkında, Riga'daki yaşam hakkında, aylık e, masraflar hakkında detaylı videolarım da olacak. Ama genel olarak söylemem gerekirse Riga'da yurtlar iki yüz ile dört yüz euro arasında paylaşımlı odalar. Tek kişilik odalar ise üç yüz ila altı yüz elli bandında gidiyor. Ama minimumda ortalamayı çıkaracak olursak şu anda benim yurdum üç yüz on euro ve çift kişilik bir odada kalıyorum. Paylaşımlı bir odada kalıyorum. Ve eğer daha e, bir kişilik veya stüdyo daire şeklinde yurtlarda kalırsanız bu minimum dört yüz elli beş yüz Euro'dan başlıyor. Fakat iki kişilik veya burada çok popüler olan ev paylaşımlı odalar var. Bir evin içinde bir odayı paylaşıyorsunuz. Almanya'da, İngiltere'de, Kanada'da bu çok meşhur bir olay zaten. Ve burada da o orada sanırım üç yüz üç yüz elli euro bandında çok rahat bir şekilde bir oda kiralaması yapabilirsiniz, gerçekleştirebilirsiniz. Ama öncelikli olay tabii ki vize ve Avrupa'da Schengen bölgesinde şu an turist vizelerinin bile kesinlikle kapalı olduğu bir şekilde Riga'nın, Letonya'nın aynı zamanda çok uygun maliyetli olduğunu da söylemem gerekiyor. Buradaki üniversiteler iki bin euro ve beş bin euro bandında, iki bin beş yüz, üç bin, üç bin beş yüz bandında çok güzel bölümler bulabilirsiniz. Lisans, yüksek lisans, master, M B A her türlü, e, bölüm var. Burada sanırım sekiz tane toplamda üniversite var. Fakat Riga Teknik Üniversitesi en popüler ve en, e, ünlü olanı, en meşhur olanı. Gerçekten de dünyada ilk yedi yüz elliye girmiş, başarısını ispat etmiş bir üniversite ve diğer Avrupa ülkelerinde de gerçekten tanınırlığı olan bir üniversite. Ben o üniversiteyi seçtim açıkçası. Fakat, e, çok kolay olduğunu söylemeyeceğim. Çünkü buraya özellikle spesifik olarak bilgisayar bölümü, I T bölümlerinde biraz öğrencilerin zorlandığını gözlemledim. Ama çalışarak tabii ki geçilebilecek bir şey. Onun dışında sizlerin sorularını ben çok merak ediyorum. Çünkü Riga'daki aylık yaşam masrafları, Riga'daki vize süreci nasıl oluyor, okula kabul nasıl oluyor? Okula kabul için çoğu danışmanlık firmaları var ve minimum bin beş yüz eurolar teklif ediliyor. Ee, bunlara gerek var mı, gerek yok mu? Hangi okullar var? Riga Teknik Üniversitesi'ne nasıl başvuru yapabiliriz? Nasıl gelebiliriz? Vizede mesela banka hesabında ne kadar para olmalı? Bunu üç ay bloke etmemiz gerekiyor mu? üç ay bankada göstermemiz gerekiyor mu? Bunlarla ilgili sizlere detaylı videolar çekebilirim. Çünkü gerçekten de vizesi şu anda en kolay olan Avrupa ülkesi Riga, Letonya arkadaşlar. Litvanya'da dahi yüz yüze görüşme vesaire olabiliyor. Çekya'da vize vermiyorlar. Polonya'da şu anda vize redleri inanılmaz artmış.
O yüzden de bu alternatifi sizlere gerçekten de Avrupa'da da en uygun maliyetleri, okulları da gösterebilirim ve sizlere bu şekilde yardımcı olabileceğimi düşünüyorum. En azından ben şu an buradayım ve burada bir bilgi birikimim oldu, tecrübelerim oldu ve şu kısa süre içinde, şu dört aylık süre içinde yaklaşık Avrupa'da on iki on üç tane ülkeyi deneyimlemiş oldum. Oradaki arkadaşlarla sohbet etme fırsatı yakaladım. Orada okuyan arkadaşlarla karşılaştırma fırsatı yakaladım ve sizlere sanırım çok faydalı içerikler üretebilirim. Bu ilk videomdu. Sizin sorularınızı bekliyorum. Lütfen sorularınızı yazabilirsiniz. İyi günler.